Herkese merhaba. Bu bölümde kaosla başlayıp ilahi bir görevle devam eden ve hiç ama hiç beklenmedik bir düğünle sonuçlanan gerçekten büyüleyici bir Hitit mitine dalıyoruz. Gelin güneşi kurtaran o meşhur düğünün hikayesine birlikte bakalım. Bir düğün bütün dünyayı kurtarabilir mi? Yani ilk duyunca kulağa biraz tuhaf geliyor, kabul edelim. Ama bu antik anlatının tam merkezinde işte bu soru yatıyor. Gelin bir evliliğin kozmik bir felaketi nasıl önlediğini adım adım görelim. Hadi o zaman hikayemizin en başına gidelim. Her şeyin mükemmel olduğu bir dünyanın bir anda nasıl zifiri karanlığa gömüldüğünü bir görelim. Şimdi şöyle bir dünya hayal edin. Başlangıçta her şey olması gerektiği gibi. Gök, deniz ve insanlık arasında kusursuz bir denge, tam bir uyum var. Tıkır tıkır işleyen kozmik bir saat gibi her şey yerli yerinde. Ama işte o mükemmel düzen ansızın bozuluyor. Sahneye tüm kötülüklerin babası olarak anılan büyük deniz tanrısı çıkıyor ve ne yapıyor dersiniz? Gidip yaşamın ta kendisi olan ışığın kaynağı güneş tanrısını kaçırıyor. Güneş gidince ne olur? Tabii ki her yer zifiri karanlık. Dünya bir anda metinlerde geçtiği gibi adeta bir cehenneme dönüyor. Işık yok, ısı yok. Hayat resmen durma noktasına geliyor. Tam bir kaos ortamı. Peki bu korkunç duruma kim dur diyecek? Gelin bu kozmik dramanın başrollerine bir bakalım. Sahnede kimler var? Göklerin hükümdarı Fırtına Tanrısı, onun kahraman oğlu Telipinu, düzeni bozan kötücül deniz tanrısı ve tabii ki kaçırılan kurbanımız, yaşam kaynağımız, Güneş Tanrısı. Şimdi hikayemizin ikinci bölümüne geçiyoruz. Gökler bu büyük krize nasıl bir cevap veriyor, hangi kahramanı öne sürüyor ona bakacağız. İşte bu en umutsuz anda göklerin hükümdarı, fırtına tanrısı, en sevdiği, en güvendiği oğluna, Telipinu'ya dönüyor ve ona net bir emir veriyor. Sevgili Telipinum, hemen aşağı inmelisin. Denize git ve güneş tanrısını geri getir. Artık bütün dünyanın kaderi onun ellerinde. Ve kahramanımız Telipinu bir an bile tereddüt etmiyor. Babasının emrini aldığı gibi yola koyuluyor. Onu denizin karanlık derinliklerinde deniz tanrısıyla büyük bir yüzleşme bekliyor. Ve işte tam bu noktada hikaye hiç ama hiç beklemediğimiz bir yere gidiyor. Hani o beklediğimiz destansı savaş var ya, unutun gitsin. Normalde ne beklersiniz? Göklerin kahramanıyla denizlerin zalim hükümdarı arasında yer gök inler, değil mi? Herkes nefesini tutmuş bu kozmik çarpışmayı bekliyor. Ama mitin en büyük sürprizi de tam burada. O kudretli, o kötücül deniz tanrısı Telipinu'yu karşısında görünce ne yapıyor dersiniz? Savaşmak ne kelime, korkudan adeta donup kalıyor.
Ve o büyük savaş beklentisi yerini bir anda deniz tanrısının çaresiz pazarlığına bırakıyor. Adeta yalvarıyor. Diyor ki, Güneş tanrısını hemen geri vereceğim. Hatta üstüne kendi kızımı sana eş olarak teklif ediyorum. Yeter ki bana dokunma. Tek bir şartı var, canının bağışlanması. Peki bu gerçekleşmeyen savaştan sonra ne oluyor? Bu durum ilahi dünyayı sonsuza dek değiştirecek o kozmik düğüne nasıl evriliyor? Gelin bakalım. Ve sonunda Telipinu görevini tamamlayıp geri dönüyor. Ama yanında sadece dünyayı kurtaran güneş yok, bir de gelini var. Böylece kimsenin aklına gelmeyecek bir şey oluyor. Gök ve deniz arasında yepyeni bir ittifak kuruluyor. Tabii bu birleşmeyi resmiyete dökmek lazım. İşte burada devreye çok tanıdık bir gelenek giriyor, başlık parası. Bu sadece bir ödeme değil biliyorsunuz. İki aileyi birleştiren, aradaki dağı sağlamlaştıran çok sembolik bir adım. İşin ilginç yanı, göklerin hükümdarı fırtına tanrısı bile bu gelenek karşısında ne yapacağını bilemiyor ve kime danışıyor? Tanrıların en bilgesine, ana tanrıça Hannananna'ya. Yani tanrılar arasında bile bir usul, bir erkan var. Peki tüm dünyayı kurtaran, iki kozmik gücü bir araya getiren bu düğünün bedeli ne kadar olabilir? Hazır olun. Cevap çok şaşırtıcı, sadece bir sığır ve bir koyun. Aslında anlatının bütün olayı da burada gizli. Bu evlilik sıradan bir evlilik değil. Gök ve deniz gibi birbirine tamamen zıt iki gücü bir araya getiren, kozmik dengeyi yeniden kuran sembolik bir barış antlaşması. Yani o büyük kaos kaba kuvvetle değil, akıllı bir uzlaşmayla çözülüyor. Ve bu binlerce yıllık Hitit miti bize bugün bile geçerli olabilecek bir soru bırakıyor. Gerçekten de en büyük zaferler kaba kuvvetle mi kazanılır, yoksa asıl zafer en beklenmedik anda yapılan bir uzlaşmada mı gizlidir? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.